Herkese merhabalar. Ben matematik öğretmeni Ferhat Yavuz. Bugünkü videomuzda nasıl matematik öğrenebilirim? Nasıl matematik çalışmalıyım? Matematiği anlamıyorum, ne yapmalıyım? Yeni nesil matematik sorularını çözemiyorum, ne yapmalıyım? Gibi soruların cevaplarını vermeye çalışacağım. Bunları adım adım anlatacağım size. Birinci adımımızda öncelikle matematiğe karşı olumsuz ön yargılarınız varsa bunlardan kurtulmalısınız. Çünkü herkes matematiği öğrenebilir ama herkesin öğrenme hızı farklıdır. Bazı öğrenciler birkaç örnekte konuyu kavrarken bazıları ise on on beş örnekte konuyu kavrayabilir. Yani sonuçta her iki öğrenci de konuyu kavrayacaktır ama bazıları geç kavrar, bazıları çabuk kavrar. Bireysel farklılıklar vardır burada. İkinci adımda matematiği yapabilmek için kesinlikle ritmik sayma veya çarpım tablosunu öğrenmeniz gerekiyor. Hani bu size çok basit gelebilir ama çoğu öğrencimiz çarpım tablosunu yapmakta zorlanıyor ya da ritmik saymakta yanlış sayabiliyor. Bunlar da işlem hatalarına sebep oluyor. Üçüncü adımımızda matematiği yapabilmek için temel kavram, kavramları öğrenmemiz gerekir. Nedir bu temel kavramlar? İnceleyelim. Mesela rakamın, öğrenciler genellikle rakamın, doğal sayının, tam sayının, rasyonel sayının ne olduğunu karıştırıyor. Bunlarla ilgili sorular karşınıza çıktığı için yapmakta zorlanabilirsiniz. Rakam sıfırdan başlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde on tane rakam vardır. Doğal sayılar sıfırdan başlar, bir, iki, üç, dört diye sonsuza kadar gider. Tam sayılar eksi sonsuzdan gelir. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç gibi nokta nokta sonsuza kadar gider. Rasyonel sayılar ise A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır. Burada B sayısı yani payda, payda kesinlikle sıfırdan farklı olmak zorunda. Sıfır olursa tanımsız olur. Doğal sayılar N harfiyle, tam sayılar Z harfiyle, rasyonel sayılar Q harfiyle gösterilir. Dördüncü adımda matematik yapabilmek için dört işlemi ve işlem önceliğini mutlaka bilmeniz gerekir ya da öğrenmiş olmanız gerekir. Dört işlem toplama, çıkarma, çarpma, bölme zaten biliyorsunuz. Özellikle işlem önceliği. İşlem önceliğinde hatırlatmak için ben yazdım buraya. Önce üstü ifadeler varsa yapılır. Daha sonra parantez içindeki işlemler yapılır. İç içe parantez varsa işleme en içteki parantezden başlanır. Çarpma veya bölme yapılır. Toplama veya çıkarma yapılır. Aynı işlem önceliğine sahip iki işlem yan yana verilmişse işlem soldan sağa doğru yapılır. Mesela çarpma ile bölmeyi yan yana vermişse ya da toplama ile çıkarmayı yan yana vermişse işlemi soldan sağa doğru yapmanız yeterli olacaktır.
Beşinci adım, matematik yapabilmek için mutlaka denklem çözmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Denklem çözme olmazsa e, işlem hatalarımız çok fazla olur. E, ya da işlem kabiliyetimiz çok az olur. O yüzden denklem çözmeyi mutlaka bilmemiz gerekiyor. Denklem nasıl çözülür? Denklemler çözülürken bilinenler eşitliğin bir tarafına, bilinmeyenler ise eşitliğin diğer tarafına atılır. Eşitliğin bir tarafından diğer tarafına atılan her terim işaret değiştirir. Eksi ise artı olur, artı ise eksi, çarpı ise bölü, bölü ise çarpı olur. Burada birkaç örnek yazdım. Yani denklem çözmeyi hatırlatma adına. Mesela x artı bir üç ise kuralımızı hemen uygulayalım. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. Kuralları basit örneklerde uygularsanız karmaşık örnekleri çözmeniz kolaylaşır. Mesela buradaki biri sağ tarafa atarsak x eşittir. Sağ tarafta zaten üç vardı. Artı bir sağ tarafa geçerse eksi bir olur. Buradan x eşittir üçten bir çıktı iki olur. Diğer örneğimizde eksi dördü sağ tarafa atarsak artı olarak geçer. Eksiymiş, artı olarak geçti. X eşittir beş eşitliğin sağ tarafında vardı zaten. Eksi dört sağ tarafa geçerse artı dört olur. Buradan da x'imiz dokuz olur. iki x on ikiye eşitse buradaki ikiyi diğer tarafa bölü olarak atabilirsiniz. Yani on ikiyi ikiye bölersiniz. on ikiyi ikiye bölerseniz cevabınız altı olur. Burada x bölü üç eşittir dört verilmiş. üçü diğer tarafa çarpı olarak atabilirsiniz. Burada bölü ise sol tarafta bölü ise diğer tarafa çarpı olarak atarsınız. Buradan x eşittir üç kere dört on iki olur. Örnekleri basit yazdım. Sadece hatırlatma babından. Şimdi buradaki ikiyi içeriye dağıtabilirsiniz. İsterseniz önce sadeleştirme de yaparsınız. Fark etmez. ikiyi dağıtalım. iki ile x'in çarpımı iki x. iki ile eksi ikiyi çarparsanız eksi dört eşittir altı. Buradaki eksi dördü sağ tarafa atarız. iki x sağ tarafta altı vardı. Eksi dört sağ tarafa geçerse artı dört olur. iki x buradan ona eşitse bir x'i bulmak için ne yaparız? onu ikiye böleriz. Yani ikiyi diğer tarafa burada çarpıymış. Diğer tarafa atarsak bölü olur. on bölü ikiden beş olur cevabımız. <clears throat> Diğer örnekte üç x eksi beş eşittir iki x artı yedi. Burada bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa atarız. Kolaylık olsun diye küçük bilinmeyen büyük bilinmeyenin yanına atılır. Bu tarafa attık. Yani bilinmeyenleri sol tarafa atacağım. üç x. iki x sola atarsam artıydı, eksi oldu. Eksi iki x oldu. Eşittir. Sağ tarafta yedi vardı. Eksi beşi sağ tarafa atarsam Artı beş olur. üç x'ten iki x çıkarsa bir x kalır. yedi, beş daha cevabımız on iki olur. Burada yine küçük olan bilinmeyeni büyük olan bilinmeyenin yanına atarız. Eksi dört x eksi üç x'ten daha küçük olduğu için kolaylık olsun diye böyle yaparız. Eksi işaretle uğraşmamak için. Sağ tarafta eksi üç x vardı. Soldaki eksi dört x'i sağ tarafa atarsam artı dört x olur. on biri de o zaman sol tarafa atarım. Sağ sol tarafta sekiz vardı. on bir sol tarafa geçerse eksi on bir olur. Eksi üç x ile dört x'i toplarsam yani dört x'ten üç x'i çıkardım bir x. sekizden on bir çıkarsa zıt işaretli iki tam sayı olduğu için on birden sekizi çıkardım. üç büyüğün işaretini eksi olarak eklerim. Sonraki adımımız altıncı adım. Burada yeni nesil matematik sorularını çözemiyorum. Ne yapmalıyım? Yani yeni nesil matematik sorularını çözebilmek için öncelikle kazanımları iyi, bil-, iyi bilmemiz ya da iyi öğrenmemiz gerekir. Kazanım eksiğimizin kalmaması gerekir. Diyelim ki kazanımları öğrendik ama hala yeni nesil çözemiyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Bu durumda yapmamız gereken yeni nesil soru kalıplarını bu konuda uzman kişilerden öğrenmek olacaktır. <clears throat> Çünkü arkadaşlar yeni nesil soru kalıplarını öğrendiğinizde sorunun zaten sizden ne istediğini bilirsiniz. Bildiğiniz zaman zaten kazanımları da bildiğiniz için sonucu rahatlıkla bulabilirsiniz. Yeni nesil soru kalıplarını öğrenmenin başka bir yolu ise soru yazmaktır. Bunu da alanında uzman kişiden yardım alarak yapabilirsiniz. Soru yazmak size kalıcı öğrenme sağlayacaktır. Buraya kadar anlattıklarımı denemenizi istiyorum arkadaşlar. Deneyen arkadaşlarımın tecrübelerini ve kendilerinde meydana gelen değişimleri videonun altındaki yorumlar kısmına paylaşırsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Buradaki adımların daha geniş halini sonraki videolarımda anlatmaya çalışacağım. Herkese iyi çalışmalar.